Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün yine sizlere yeni bir tarifle geldim. Ama gerçekten çok değerli bir tarif. İnanılmaz, hem çok kaliteli hem çok lezzetli.
Hmm, kabak sevmeyene bile kabak sevdirir.
Evet, ne yapıyoruz? Köse leben. Bu tarif Lübnan mutfağından ama bizim Hatay mutfağına gelmiş <laughs> bir tarif. Yani benim mutfağıma gelmiş diyelim. Ee, buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Çok sevdiğimiz bir tarif. Onun için evet, inanılmaz lezzetli.
Ger- gerçekten lezzetli oluyor ama. Hiç kabak olduğunu da hissetmiyorsun.
Çok seviyorum ben. Buyurun tarifimizi yapmaya geçelim. Burada bir buçuk kilo köse kabağım var. Ufak böyle. Bunları güzelce yıkadım. Hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun bu şekilde kesiyorum. Ve şuradan da kesiyorum. Ve bu şekilde tuza batırıyorum. Eğer kabağınız dolaptaysa bir saat önce çıkartın ki e, oyarken çatlama yapmasın.
Hmm, o da sıcaklığında olacak.
Evet, kesinlikle öyle. Ve eğer tuza batırırsanız e, o da e, çatlama yapmaz. Daha iyi sonuç alırsınız bu şekilde. Bunları hazırlayıp sizlere geri döneceğim. Şöyle. Kabaklarımızı temizledik böyle. Bir de ağızlarına tuz sürdük. Şimdi ne yapıyoruz? Oymaya başlıyoruz. Ee, dolma gibi değil. Biraz daha kalın oyacağız. Çok inceltmeyeceğiz. Bu şekilde. Yani hemen hemen dolma gibi ama değil. Birazcık daha kalın. Evet. Şu şekilde. Şöyle bir göster. Şöyle. Bir kat daha. Yani. Çok az oyarsam bu sefer içi fazla almaz.
Hmm.
Çok inceltmiyoruz sadece. Kalın. Şimdi ben bunları bu şekilde hepsini oyup sizlere geri döneceğim. Bu ikinci aşamadayız. Şimdi kabaklarımızı hepsini oydum. Şimdi ne yapıyorum?
Üçüncü aşama.
Üçüncü aşamaya geçtik. Bu şekilde çizikler atıyorum. Bir de bu e, kabağın içine atmayacağım. Atmamanızı tavsiye ediyorum. Bunda oca yapabilirsiniz. Börek yapabilirsiniz. Şimdi kabaklarımızı bu şey, bu hale getirdik. Yağımızı ocağa koyduk ve Kızartmaya başlayacağım. İnşallah sıçramaz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Biliyorsunuz en sevmediğim evde kızartma yapmak.
<laughs>
En sevmediğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sıçramasın inşallah ya Rabbi. Ne olur Allah'ım sıçramasın.
Yarım kızacak.
Evet. Yarı kızartma yapacağız.
Hmm. Bir takipçimiz benim konuşmamdan rahatsız olmuş.
Evet.
Yani, yani saygı duyarım. Önce öyle düşündüm, dedim ki tamam haklıdır. Sonra bir baktım başka birisi demiş ki tam demiş benim merak ettiğim soruyu sormuş demiş kızınız. Teşekkür ederim demiş.
E yani tabii ki hani sen sordukların mesela takipçilerim bazen merak ediyor.
Ben dış ses olarak, dış ses olarak konuşuyorum bunu.
Yani siz e, sen takipçilerimin yerine konuşuyorsun yani hani sen de merak ediyorsun, onlar da demek ki merak ediyor.
Aynen.
Sen merak ediyorsan takipçilerim de merak ediyor. Hem onların e, sorularını sormuş oluyorsun.
Bu sefer herkese e, seslenmek istiyorum.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorlar? Sessiz, sadece annemin sesiyle mi devam etsin? Yoksa ben böyle merak ettiğim şeyleri sorayım mı?
Yoksa yoksa Arzu Hanım e, soru sorsun mu annesine?
Aynen.
<laughs> Şimdi böyle yarı kızartma yapıyorum bu şekilde.
Renkleri o kadar güzel ki. Sanki pişince daha yeşil oldular.
Bunlar şu an pişti ama kızarmadı. Yani yarı kızarmış.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunları ben hepsini kızartıp sizlere geri döneceğim. Zamanınızı almayın. Kabaklarımızı da kızarttık. Yağımızı şöyle bir kenara ocağa koyduk.
Kenara alalım.
Bir yemek kaşığı tereyağı. Yağımız eridi. Burada bir su bardağı e, soyulmuş bademimiz var. E, bunu ben ne yaptım? E, kaynar suyun içine attım. Biraz beklettim, kaynattım. Ondan sonra soydum. Şimdi hazır. Bu bir su bardağı badem. Bunu kavuracağım.
Fıstıklı da olur mu?
Evet, e, Antep fıstığı ama en çok badem de çok yakışıyor.
Çam fıstığı.
En çok çam fıstığı yakışıyor buna.
Ama bence badem daha güzel.
E, badem de çok yakışıyor. Ceviz de olabilir. Normal e, Antep fıstığı da olabilir.
Ama badem herkesin evinde olan bir şey.
Evet, evet. Badem yani herkesin evinde olmayabilir. Yani şimdi <laughs> bizim evimizde bulunuyordu mesela ama şimdi e, ağacımız var diye yani onun için bulunuyor.
Yani genel olarak yani çam fıstığına göre. Hmm.
Yoksa herkesin evinde bulunan bir şey değil yani.
Ama ceviz, fıstık, Antep fıstığı ya da çam fıstığı. Çam fıstığı da e, alamayacağımıza göre, çünkü gerçekten çok pahalı.
Hmm.
E, Antep fıstığı ben geçen biraz lazım oldu. Aldım. Ne kadar biliyor musun? bin yüz kilosu.
Evet. Depremden önce dört yüz seksen, dört yüz elli idi.
Evet, yani evet, aynen öyle. Şunu yavaşa alalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bademlerimizi kavurduk. Bu şekilde. Şimdi sayın takipçiler, burada kıymamızı tavamıza e, kalan yağıyla kavuracağım. Aynı yağda. Çünkü etimiz az, çok az yağlı. Burada e, ne kadar kıyma kullandığımı sizlere söyleyeceğim. Kavurduk. Böyle suyunu çekti. Ne yapıyoruz burada? üç tane orta boy soğanı ince ince doğradım ve içerisine ilave ediyorum. Ve soğanıyla kavuracağım şimdi. Takipçim demiş ki Lamia Hanım sen bir çay kaşığı diyorsun ama bir avuç atıyorsun. Kesinlikle öyle bir şey yapmadım. Tam elimle attım. Bu ilk kez böyle elimle atıyorum. O da dikkatimi çekmiş. Şöyle bir çay kaşığı, belki şöyle bir buçuk çay kaşığı. Tuz inşallah çok olmamıştır ama ben genelde bir çay kaşığı kullanıyorum.
Ama bizim bu arada tuzumuz normal iyotlu tuza göre tuz oranı e, az.
Evet. Biz
Onu da söyleyelim de.
e, biz normal iyotlu tuz kullanmıyoruz, sofra tuzu.
Evet.
Şöyle biz kalın tuz kullanıyoruz. Onu da göstereyim. Yine koyduğum tuzu ben evimde kullanıyorum.
Hı hı. Aynen.
Şimdi bunun içerisine bir tatlı kaşığı, hatta bir buçuk tatlı kaşığı ne koyduk? Pul biber. İçerisine ne koyuyoruz? Bir çay kaşığı tarçın. Ee, tarçın demeyin. Tarçın olur mu? Evet. Hem de çok güzel oluyor.
Bunun içine nar olsa nasıl olurdu acaba anne?
Bir de bir çay kaşığı kadar karabiber. Bir çay kaşığı da karabiber. Nar e, olur. O şeyin, sambusenin içinde koyuyor nar.
Hmm, ona benziyor çünkü.
Hı. Şimdi en son bu şekilde içerisine yaptığım, kızarttığım e, bademlerin yarısını içerisine ilave ettim ve altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kıymamız ılıdı. Şimdi kabaklarımızı bu şekilde aldığı kadar dolduracağız.
E, dolma gibi değil. Bunları daha fazla bastıracağız böyle.
Hmm.
Yani bastırabiliriz çünkü pirinç değil ya bu.
Aynen.
Pirinç olmadığı için bastırabiliyoruz.
Çünkü her şey pişti zaten.
Evet. İstersek hiç hiçbir şeyde ele kapatmayabiliriz. İsterseniz şöyle ben kızarttığım kabakları şöyle ağzına kapatıyorum bu şekilde ve tepsime alıyorum. Kabaklarımızı doldurduk. Hazır şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Ev yoğurdu kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yoğurdumuz da çok güzel olmuş bu arada.
Evet.
Eline sağlık canım.
Gerçekten çok güzel. Rabbim satandan binlerce kez razı olsun. Bir süt, evet.
Evet, süt çok güzel bir de.
Süt güzel.
Peyniri aldığımız yerden bu arada süt.
Evet, evet, aynen öyle. Sütümü oradan alıyorum. Yoğurdumu da yapıyorum.
Bir yoğurt videosu gelsin mi?
İnşallah. <laughs> Şöyle iki.
Bu arada bu tuzlu yoğurt da değil.
Bu taze yoğurt.
Aynen. Bunu herkes yapabilir yani.
Üç oldu değil mi?
Hı hı.
Dört. Beş mi oldu? Beş.
Evet.
Maşallah, subhanallah.
<laughs> Evet, biz bunları yaşıyoruz.
Ben çok gerçekten çok moralim bozuldu.
Hı.
Şimdi ben video çekiyorum sayın takipçilerim ama maalesef elektrik de gitti.
Aynen.
Öyle kaldım, kala kaldım yani. <laughs> Şurada şimdi altı ve bu yedinci bardak.
<laughs>
Yedinci bardak yoğurdumuzu ilave ettik ve elektriğin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi burada ne yapıyoruz? yedi bardak yoğurt koyduk. Biliyorsunuz elektrikler kesilmişti. Şimdi elektrikler geldi. Diyeceksiniz ki gece mi video yapıyorsun? Evet, maalesef yapıyorum.
Elektrik kesintisi olduğu için.
Yoğunluktan dolayı bir de elektrik kesiliyor bazen. Geceye kalıyor.
Aynen.
Biliyorsunuz burası, burada elektrik kesilmesi meşhur. Yani yaygın yani. Biz de alışmak zorundayız ama biz e, inşallah e, sırayla tabii jeneratör alacağız.
Sırası ne zaman gelir?
Almak zorundayız ama sırası gelince inşallah.
Kim bilir. Bakalım. Evet.
Şimdi yoğurdumuzu bak ne kadar yağlı değil mi yoğurdumuz, maşallah, subhanallah.
Aynen. Biraz daha çırpsan tereyağı olacak.
Aynen öyle.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sayın takipçilerim bir, iki ve üç kaşık un.
ilave ettim. Bunu da bu şekilde karıştırıyorum. Ta ki pütür kalmayana kadar karıştıracağım.
Sayın
Takipçilerim, ocağa aldım ve altını açtım yüksek ateşte.
Evet.
Ta ki kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağım.
Kesilmemesi için.
Aynen öyle. Ve pütür olmaması için. Sayın takipçilerim, yoğurdumuz kaynamaya başladı. Şimdi suyu, suyunu ilave edeceğim. Kaynamış su. Bir, iki su bardağı su. Yeterli bu kadar. Kaynamaya devam ediyor. Şimdi yoğurdumuz kaynıyor. İçerisine iki diş sarımsak. Şimdi sayın takipçiler, iki diş sarımsağı içerisine ezip koyduk ve şöyle bir, bir buçuk çay kaşığı tuz ilave ettim ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi sıra neye geldi? Şimdi kabaklarımızı bunu biraz yüksek yükselteceğim. Şimdi kabaklarımızı bu şekilde tenceremize atıyoruz. Ve bu inanılmaz lezzeti maşallah subhanallah buram buram kokmaya başladı. Mutlaka bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Eminim yapacaksınız bu tarifi. Bu sizlere layık gerçekten bir tarif. Padişahlara layık bir tarif. Yemeğimiz on dakika pişireceğim. Ondan sonra sizlere geri döneceğim. İçerisine yarım limon suyu ilave ediyorum. Aslında kabaklarımı koymadan e, bunu koyacaktım ama fark etmiyor. Unuttum yani daha doğrusu. Şimdi sayın takipçiler, yemeğimiz on dakika oldu. Pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Takipçiler, burada bir yemek kaşığı tereyağı iyice eriteceğim bunu. İçerisine bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber. Bu şekilde üzerine döküyorum.
En son dokunuşlar, üzerine ayırdığım bademleri üzerine bu şekilde süslüyorum. Sayın takipçilerim, ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Hangisini alayım? Şöyle bir tane alayım. Yemeğimizi test ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Maşallah, subhanallah. Buyurun sayın takipçilerim. Tarifimiz karşınızda. Bu çok değerli ve gerçekten çok kaliteli bir tarif. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum ki sayın takipçilerim, bu yemeğe sadece onu söylememiştim. bir buçuk kilo kabağa dört yüz gram kıyma kullandım. Yiyenlere afiyet olsun. Ee, dediğim gibi mutlaka ısrarla bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, ikinci kanalımdan Hataylının Günlükleri Köy Hayatı kanalımdan bana takip edip bana abone olursanız çok sevinirim ve sevdiklerinizle paylaşırsanız bana destek olursunuz. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.